Yani Allah devletimize zeval vermesin. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Sayın, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere. Ee, gelen de herkes de beğeniyor. Yani bir keşke bizde de yapılsa diyorlar gelen vatandaşlar, komşu köylerden gelenler. Onlar da yani böyle evler istiyor.
Böyle beğendin ne demek yani, beğenmemek elde değil. Çok sağlam evlerimiz yapıldı. Öyle bir demir koydular ki yani inşaatı biz de takip ettik. Muhtarla beraber hep ara sıra. Ee, iyi, şu anda memnunuz.
Devlet bize bu evleri yapıyor, bunları geldik, gördük, gezdik, hepsi de iyi. İnşallah bunun devamını getirirler. Bir an evvel bizi bu sıkıntılardan kurtarırlar.